Evet, 17 Aralık Cuma, Crypto Money Turkey kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bayağı bir soğuk bir hava var ama biliyorsunuz ilk eşle ilgili çok ciddi bir fiyatlanma pozisyonu vardı. Fakat bu arada da piyasa bir anda karıştı CoinMarketCap üzerinden öncelikle. Sonrasında da benim bu aplikasyonda bir sorun oldu. Yönetim yaptım, cüzdan yönetimi yaptım, arkadaşlarımın hesaplarındaki API Secret Key şifrelerinde bir değişiklikler yapıyorum. Bunun için çok yoğun bir telefon trafiğim var. O bayağı bir sayıda cüzdan var. Onları tekrar aplikasyona işliyorum. Bir yandan da hepinizin hem mesajlarına hem de piyasa takibine devam ediyorum. İstirham ediyorum sizden. Şu anda Merkez Bankası'nın kararı sonrasında doların engellenemeyen bir yükselişi var. Ama bunu da sakin izlemek zorundayız. İşte 17 liraya dayandı bugün. Belki öğleden sonra biraz daha geçer. Zaten hani saat ilerliyor ama hafta sonu ne olur, pazartesi ne olur bunu net olarak bilemeyiz. Ama öncelikle dolar TL'nin bir nerede durursa dursun bir seviyede bir akümüle olmaya, hafif bir yatay hareketine ihtiyacımız var. Akabinde kripto paralarda bir yükseliş bekliyorum. Fakat bugün bile bulunduğu seviyeden kripto paralarda bir parça geri çekilme hafta sonunda da yaşanabilir. Ama ve lakin sürekli izliyoruz. Telegram kanalında paylaşıyorum. Balinalar sürekli topluyorlar. Bakın sürekli topluyorlar. AVAX'ı 80 dolardan itibaren düştüğü 80 dolarda çok iyi haberleri var dedim. Oluşan haberleri paylaşıyorum. 107-106 dolarlara doğru çıktı. 127 dolarda bir direnci var. Kırarsa üstü hedefleri var. AVAX zaten önlenemeyen bir yükselişin içerisine girecek. Ama ve lakin piyasanın müsaade etmesi lazım. Good Games ile ilgili çok iyi bir proje. Fakat Bitcoin, Ethereum, Amiral, ana kraliçe toparlanmadan, piyasa yönünü yukarı vermeden bu yeni çıkmış her proje için geçerli. Majör coinler için geçerli. İleriye doğru yön almaları çok zor. Burada sadece sabretmemiz gerekiyor. Ocağın 17-18 olabilir, 19 olabilir. Bugünden net tarihi kimse bilemez ama mutlaka o ocağın 17-18'inden önce mutlaka piyasa ileri doğru kriptolarda bir momentum gösterecek. Bu gösterdiği momentumdan sonra da ondan sonra bir geri çekilme tekrar yaşatabilirler. Biz buna müsaade etmeyeceğiz diyoruz ama şu andaki pozisyonları sabırlı bir şekilde beklememiz lazım. Bakın telefon trafiğimle beraber işte Telegram'dan insanlara herkeste bir moral bozukluğu var. Tamam, kabul ediyorum ama birbirimize güç verelim, sabırlı olalım, el ele olalım, sakin olalım. Birlikte bu pozisyonları atacak. Yani şu anda içinde bulunduğunuz, terste olduğunuz her pozisyon tersteki olan aralığı kapatacak. Yetmez. Hepsi kâra geçecek. O kâra geçtiği anlarda işte yeteri kadar deyip bereket versin demeyi bilelim. Orada açgözlülük yapmayalım. Ama stop loss emriyle ama işte satış yaparak o karlı pozisyonları realize edelim.
Edeceğiz, başaracağız. Bunu başarmak hepimizin elinde. Ama blok, CRO bunlardan korkmayın. Bunlar devasa yere gidecek projeler. AVAX aldınız, korkmayın arkadaşlar. AVAX'tan korkmayın. Cardano, ADA bugün biraz geride olabilir. Alın. XRP aslında şimdi çok ciddi dip fiyatlarda balinaları topluyor bunu. Yani Shiba Coin'i Ethereum balinaları topluyor. Yani ama işte kararı da kendiniz verin. Kimseyi suçlamayın arkadaşlar. Kimse size ne olur Shiba alın demiyor. Ama burada birbirimizi suçlamayı bir kenara koyalım. Aileler birbirine yardımcı olsunlar. Bakın tüm dünya üzerinde pandemi dediğimiz bu hastalıkla beraber zaten bir sıkıntılı bir durum var. Yani genel anlamda var. Borç ekonomisi dediğimiz ekonomik sistemde bir değişme, regülasyon adı altında uyum süreci başladı. Bu süreç devam edecek. Mutlaka her gecenin bir sabahı vardır. Birbirimizi geri çekmekten ziyade ne olursunuz diyorum, lütfen birbirimize itimat edelim, sakin olalım. Bugünler geçecek güzel kardeşlerim, arkadaşlarım. Rica ediyorum lütfen sakin olmayı başaran, sabırlı olan herkes kazanacak. Bunu aklınızın bir köşesine yazın. Bugünü hatırlatalım birbirimize iyi anlamda. Bak inşallah bu sabrı gösterdik, beraber kazandık diyeceğiz. Ben sizden başka bir şey istemiyorum. Bugün videoyu kısa tutacağım çünkü akşam da sesli chatte olacağımız için herkese gene elimizden geldiği kadar sorulara cevap vereceğiz. Sadece moral bozmayın diyorum. Başka bir şey söyleyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Farkındaysanız Bitcoin kaç dolar, Ethereum kaç dolar bunu konuşmadım. Sadece Türk parasının dolar karşısında biraz geride kalmış olmasının üzüntüsünü yaşıyoruz. Ama bu da toparlanır. Bu ülke neler atlatmadı ki? Her şeyi atlatabilecek güce sahiptir. Yeter ki biz birlik olalım. Her şey atlatılır güzel arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.